Anadolu Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı iki bin sekiz iki bin dokuz öğretim yılında öğrenci kabul etmeye başlamıştır. Programda üç profesör, üç doçent, beş doktor öğretim üyesi ve bir araştırma görevlisi doktor hizmet vermektedir. Programdaki kuramsal dersler teknoloji destekli dersliklerde, uygulamalı dersler ise Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışma Uygulama Biriminde yürütülmektedir. Programda kuramsal dersler ile uygulamalı dersler birbirleriyle ilişkilendirilerek yürütülmektedir. Derslerin işlenişindeki öncelikli hedef, öğrencinin bir birey olarak kendini tanımasına olanak sağlamak, sonra da nitelikli bir psikolojik danışman olmasına yardımcı olmaktır. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı, resmi ve özel okullarda, rehberlik ve araştırma merkezlerinde, üniversitelerde, psikolojik danışma merkezlerinde, psikolojik danışma ve rehabilitasyon merkezlerinde, adliyelerde, askeri birliklerde, emniyet genel müdürlüklerinde, sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumlarında ve huzur evlerinde görev yapacak psikolojik danışmanlar yetiştirmektedir. Sizler de kendine, insana, topluma, evrene duyarlı, etkili bir psikolojik danışman olmak üzere Anadolu Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı'na kayıtlı birer öğrenci olabilirsiniz. Profesyonel bir ruh sağlığı elemanı olma yolculuğunuzda sizinle birlikte yol almak bize de iyi gelecektir.